Sese doğru. Son kapışmaya doğru.
<laughs>
Gelin gençler. Son kapışmam, Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim ya Resulallah. Gençler <laughs> videonun sonunda niye son olduğunu söyleyeceğim. Mervancığım burada, ne haber Mervancığım?
Eyvallah sana abi, senden ne haber?
Ben de iyiyim. Gençler benim kadrom bu. Şimdi işimize bakalım ve sevgili Mervan'ın kadrosu da bu şekilde. Bu nasıl? O ne oğlum? Kaç gol atacağım bana? Yetmiyor mu beş altı yedi?
<laughs>
Bu adama bak, beşli forvet oynuyor neredeyse. Ee, Mervan'a da başarılıyoruz.
İlk kez de.
Maça git diyoruz. Gençler atlamadan zıplamadan izleyin. Dediğim gibi bu en son kapışma videom bu. Yani pes çekmeyeceğim anlamı taşımıyor. Videonun sonunda anlatacağım. Merak etmeyin. Sizlerden bu videoya otuz iki bin beş yüz like gömçürmenizi bekliyorum. Mervan da çekiyor, Ümit de çekiyor. Onlardan da izlemeyi unutmayın. Az sonra, az sonra müthiş mücadele başlayacak.
Aga be.
TanTan Arena'da, TanTan Arena'da son maçımız. Ve bakalım neler olacak.
Son deplasman.
Haydi bakalım çocuklar. Güzel bir performans bekliyorum. Direkt öne aldım takımı. Seedorf verdi, Romario verdi, Son Heung-min verdi. Son Heung-min aktı. Dikkatle izler miyiz? Son Heung-min!
Oyda. Aa, yapma ya. Lan çıkacaktı lan.
<laughs> Ulan ama ama zaten çarpmasa o gol, gol yani o şutun hakkı goldü ya.
Çıkacaktı lan.
Çok güzel bir vuruştu. Çok şans golü oldu.
Ya felaket.
Özür diliyoruz. Ama yani niye değdi ki orada ya? Nice. Alexander. Oy kaydım ama boşa kaydım. Çocuklar ulan adam değiştiriyor kendi kendine ya.
Offside olmasın.
Aha.
Hadi. Oğlum neredesiniz?
Romario. Gördüm onu.
Aa, hadi.
Ah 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 ah.
Aa! Bir ayağını uzatsan alacaksın lan.
<laughs> Ee, benim şeyi değiştirmem lazım ya. Ee, hızlı şey yapıyor, değiştiriyor benim şeyleri. Dur konuşamadım. Şurayı gördük bebeğim. Şurayı
Aa, önünden geçti ya. Oğlum bak.
dudak uçuklatan gelmiyor vuruş. Şu topların dönüşü bende kalsa keşke. Rodri şimdi. Şık bir pas mı? Evet. Verdim. Güzel. Şimdi kaçtım mı son? Kandırdım. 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 Şuraya at. Oraya değildi.
O ne ya?
Şurayaydı. Guti vurdu. Ay! Sağ ayağıyla Guti Hernandez.
O ne ya?
Ağlamak istiyorum değerli futbol severler.
Allah Allah.
Bazuka! Bomba! Füze! Patriot! Ne dersiniz buna? Mükemmel bir vuruş yapıyor. Hiç beklemiyordum.
Ya ben yeni kadro düzenimle ilk kez maça çıktım ve şu an gerçekten çok açık verdiğimi fark ediyorum.
Baba bak. Valla PES'le ilgili bir şey söyleyeyim. Bildiğinden şaşma. Ben her hafta <laughs> değiştiriyorum. Bir şeyler deniyorum biliyorsun. Olmuyor. Pekala güzel gidiyoruz. Hadi çocuklar.
Hadi beyler ama ya.
Şimdi Rodri. Şunu. Şaka yapıyorsun.
Ayda.
O zaman bir fantazi yapalım mı? Lan o da nasıl çarptı?
Of.
Guti güzel indirdi. Seedorf hayır, işte bu olmaz. Hop bir şey yok hocam.
Vur artık. Ya oğlum vursana lan.
Oy! Evet, taç atışını kullanacak Mervan. Messi güzel ortağım orada Alexander. Oy!
Hayır. Leva be.
Ulan Ümidi'de de nefret ettim Lewandowski'den. Sende de nefret ettim Lewandowski'den. İnat ettim, almadım takıma. Ne tiksinç bir herif ya. Guti, Mane aksana Mane. Kandırdım, verdim. Mane şimdi. Mane gidiyor. Mane yetişemezsin. Onun adı Mane. İçeri de sokulur. Dikkatli izler miyiz? Bakın bakın.
Vay arkadaş.
Şuna bakın. Şu...
Ya ama.
Hayır! Lan hayır! Şaka mı bu? Dur lan! Hayır!
Aa!
<laughs> Ya evet.
<laughs> Donnarumma!
<laughs> Mervan'ın kalesinin önünde neler yaşandı şu an?
Donnarumma!
Bu ne oğlum ya? Kale...
Donnarumma!
Donnarumma. Yav.
Kaleci dondurma!
Kaleci dondurma.
<laughs>
Hadi çocuklar bak bunun dönüşü gol olmasın. Sevmiyorum o işleri ben.
A few moments later.
Aldın onu. Güzel aldın onu. Lan oha. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Oğlum.
Abi ne oluyor?
Courtois. Emrecan'ı özledim Emrecan'ı. Emcan'ım dön askerden. Curtis. Namı değer Curtis.
Curtis. Aynen Curtis ya. Abi nasıl kurtarır bunu?
Uzadı uzadı oğlum herif. bir doksan altı mı iki metre boyu var.
Ya vay arkadaş, dondurmadan sonra gözdağı verdi.
Ama bir gol dedim ona yani.
Ben de ya.
İndir onu Mane.
Vurursun lan.
Yok artık. Aferin Curtis.
Aa!
Aferin Curtis. Konsantre bebeğim. Vurdu. Vurdu.
Messi!
Aferin.
Abi ya!
Messi ile mi vurdun la?
Messi ile vurdum ya.
<laughs> Ama Messi bazen sağıyla efsane vuruşlar da yapabiliyor yani.
<laughs>
Bakma solak olduğuna.
Ya so soluna çekecektim de yemedi ya dudak uçuklatan.
Güzel.
Hadi be!
Hayır. Ya Allah Allah.
Aha.
Çocuklar.
Yeter artık zaten, yeter artık.
Evet, baskı sonuç verdi ya.
E, yeter artık ya, hak ettik bunu.
İlk, ilk kaybettiğimde anladım zaten orada. Ve iki bir oluyor.
Messi! Messi! Bir tane atamadı ama ön tarafı yığıldık ve...
Şurada ya ona çarptı, oradan buna çarptı.
Ah lan.
Dedim ki gol geliyor zaten. Klasik gençler, bunlar asla affetmiyor PES. Orada savunamıyorsunuz.
Aynen.
Baskı sonuç veriyor bir şekilde. Romario Indira Gandhi yaptı kime?
Christensen.
Son Heung-min alamadı. Şimdi. Şimdi. Şimdi.
Hayır ya.
Lan senin. Lan ne bu?
<laughs> Bu ne ya?
Peslendik bebeğim. Peslendik gene. Mbappe aldım.
Ya hocam hocam yemedi.
Yani çok ilginç şeyler görüyorum ya. Yanında yürüdü topun. Bak gene yürüyor yanında. Dur dur dur.
Ya oğlum.
Dur dur bir dur bir dur. Tut. Adamı durduramıyorum ki.
Evet.
Abi.
Evet.
Hayır!
Saldırın oğlum. İttir onu Rodri.
Hayır!
Lan oğlum nasıl oraya verebiliyorsun ya?
Bana değil!
Uzaklaştır. Gitme, bitirme hocam.
Ya oğlum!
Hocam gol geliyor hocam. kırk beş artı golüm var hocam.
Gördüm. Of!
Hayır! Romario!
Ya!
No, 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 no. Bu gol olmalıydı. Mükemmel vurdum.
Çocuklar ya. Atamayan atarlar yiyorduk ya hadi ya.
kırk beş artı hadi çocuğum. Atarsınız, kırk beş artı bizimdir. Ya son Yumbin daha bir tane kafan yok ya. Bir tane kafan yok be.
Of.
iki bir bitiyor.
Ya ulan iki iki yapmalıydık ya.
Soyunma odasına iyi gittik. Tek baskıyla geldi. Golü de attı Mervan. Ama iki bir öndeyiz. Keyfimiz gıcır. Süper beğeni bekliyoruz sizden. Hemen oyun planı diyoruz. Oyun planında değişiklikler yapacağız. Romario'ya güle güle diyoruz. Ve onun yerine Mbappe'yi alıyoruz. İlk değişikliğimiz bu olmuş olsun. Mbappe ile başlayalım. Romario yaptı yapacağını zaten.
Ya Messi'cim ne olur ama ya.
Şu lan! Güzel güzel tamam.
Hayda.
Şık. Bir şey gördüm.
Of.
Hayır! Çok bekledin Seedorf'um, çok bekledin ya.
Of Rodri hayat kurtardın.
Gördüm onu ama gidemedim oraya. Ama alırım onu. Ver bana.
Ya Messi, evet hocam, ver hocam, ver hocam.
Hayır! Hocam! Faul mü Mervan?
Bilmiyorum abi.
<laughs> Ya topu aldım abi.
<laughs>
Bu ne lan? <laughs> Bu kadar da abartı ya.
Hocam. Hocam elense hocam elense yapıyor.
Ya eğlense. Hadi hadi başlık golü hadi.
<laughs> Çok zor bir açı ya.
Messi. Aa, çok güzel açı valla.
Ne kadar döndürür acaba?
Hadi bak oraya adam da çektim. Oy! Lan adam çektim. Kaleciyle adam. Keşke çekmeseydim, ikisinin arasına girdi. <laughs> Ama kendim atmış gibi sevindim valla.
Messi.
Lan arkadaş, iki kişinin arasına nasıl...
Eyvallah abi.
Lan Nesta ne yapıyorsun ki?
Oo abi. <laughs>
Ben seni niye çektim oraya? Ulan kova koysam, vallahi ağaç koysam ağaca çarpar. İnsan bir kafasını kaldırır ya.
Abi harbiden direkt koysun oraya çarpar da.
Yani daha ben ne yapayım ya? İndir oğlum onu.
Haydi Richarlison.
Rudi adamsın.
Oo hocam. O ne ya?
Şık. Şık.
I am the king and will
Yapma.
Neymar Rinho!
not be. I, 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 I am the, I am the, I am the
Girdiği gibi atıyor. Şşş yapıyor. Şşş yapıyor. Emzik yemiyor. Bir şeyler yapıyor. Neymarinho. Mükemmel bir atak. üç oluyor üç. İşte Mbappe Neymar mutluluğu. Neymar, Neymar altmış dokuzuncu dakikada oyuna yeni girdi. Ayağının tozuyla attı ve helal olsun. Ama burada Rodri <laughs> adama W W E yapmış.
Ya hocam burada faul var ya. Adam üstüme çıktı ya.
Şu pas güzel Mbappe.
Ya lan.
Neymar bunları affetmez ve
Yanlışlıkla arkadan kaydım bu arada, net kırmızı karttı. Bilerek yapmamıştım.
artık onları görmüyoruz biz ya.
Neyse ki gol oldu.
Artık görmüyoruz onları yani. Ne yapalım?
Neyse ki gol oldu. Gol olmasaydı yanlıştı bu arada.
Hakikaten var ya. <laughs> Yalnız Mervan o, o nasıl bir kayma ya?
<laughs>
Çocuklar gelemesin o buraya. Öyle gelemesin. O kadar önünden geçti. Ya yemeyelim kick-off. Aferin.
Yapma be!
Lan Çurtuiz. Ama önünüzden geç.
Ya oğlum ne yapıyoruz ya?
Lan!
Çıksın hocam.
Oho! Yedik baskıyı. Güzel. De Bruyne. Şık. Şık.
Yeme. Yeme onu.
Güzel. Şuradaki... Abo! Mervan. Dudaklar uçuklasın mı? Hayır! Neymar çok kötü vurdum bu sefer.
Uuu.
Fazla mı bastım? Yo, yarıya kadar bastım.
Çok riskliydi ya.
Ya dedim artistlik olsun. Orada bir herhalde yarı yarıyı biraz geçirdim ama bunu atman lazım her türlü. Neymar'ın boş kale ya. Aferin. Ne oldu? Lan lan lan. Riskli riskli. Ver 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 çıkart. Çıkart dep oğlum dep dep.
Aa oğlum lan.
<laughs> Aha aha kontra. Abo. Hayır açılma kaleci.
O ne ya?
Boş kale.
Allah'ım yardım et.
Gelişine.
Aa!
Alexander.
<laughs> Ah!
Hayır. Hayır gol olsaydı.
Ah!
Kapışmanın en güzel golü. Ulan Alexander'a geldi gele gele ya.
Ah! Ulan be.
Yemem onu, yemem onu, yemem onu, yemem. Bastın artık ona, bastın artık ona. <laughs> Ah güzel.
Bu Allah senin belanı vermesin ya.
Hayır hayır. Hocam faul var Neymar'ıma.
Bir pas atamadık ki. Bir pas.
Şu lan oğlum Messi bir tık geri gel. Tamam.
Bak gene öndeyim ya.
Ver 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 bekleme güzel. Messi yaptı ara pasını. Dikkatli izlerimiz, arka direk boş. Arka direk boş. Vur lan. Hayır. Geri uzat. De Bruyne ne yaptın?
Bitti ya.
E bitiyor. üç iki bitiyor. İki tane Messi'nin golü var. Ne, e, sevgili Mervan'dan. Neymar, Guti ve Son Heung-min attı gollerimizi. Güzel, eğlenceli, keyifli bir maçtı gençler. Dediğim gibi bu son kapışma ligi videomuzu şimdi Mervan'a da çekeceğiz tabii ki. Yani benim kanalımdaki son bingo yapalım, sonra konuşacağız. Ve gençler Mervan şu anda kayıtta. Onun görüntülerini izliyorsunuz. Mervan karıştırdı, karıştırdı, karıştırdı. Hedefim... Dur, kimi koruyorsun Mervan?
Abi ben don kaleciyi koruyacağım. Donnarumma kalede o da.
Ah, dondurmayı koruyor. O zaman onun Messi'sini hedeflemem lazım.
Aynen.
Bir de Lewandowski'si, Allah'ım tiskiniyorum ondan. Ne diyorum biliyor musun? Ee, G F diyorum be. Var mı G F pozisyonu? İki forvet arkası.
Aa, G F mi?
He söyle. Lewandowski.
Aa, Marquinhos.
Puy. Olsun, Marquinhos da.
Abi Marquinhos çok iyiydi ya.
<laughs> Tamam gençler.
Marquinhos bayağı iyiydi.
Mervan Marquinhos'u siliyor. Ben de e, kısaca anlatayım hani mevzuyu. Ee, normalde biliyorsunuz ben yıllardır kapışma ligine falan girmiyorum. Bu sene girdik. Aslında güzel de geçti. Ama son videolara baktığım zaman e, çok mutsuz olduğumu fark ettim videolarda. Hakikaten keyifsizdim. Ee, iyi oynayamadım. Bunu kabul ediyorum. Arkadaşlarım zaten çok çok iyi oynadılar. Benim için hiçbir zaman puan önemli olmadı biliyorsunuz. Şampiyonluk da önemli olmadı. Ama sizler çok fazla ah bir şampiyon ol, şampiyon ol, ciddi oyna dediniz. Üzerimde biraz stres birikti.
Ee, oynayamadığım, oyunumu yansıtamadığım maçlarda hakikaten saatlerce e, üzüldüğümü fark ettim yani. Sinir olduğumu fark ettim. Yenildiğimden dolayı değil, oyundan dolayı. Oyuna laf etmiyorum zaten, oyun çok kötü. <laughs> Ama yani e, oyuna hiç laf etmiyorum artık.
Evet, bayağı.
Bu arada şunu söyleyeyim. Bizim ana ligimiz olacak. Yani herhalde bilmiyorum Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta ana lig gelecek inşallah. Efsane ol gelecek. Onları yapacağız ve e, My Club modunda da daha önce yaptık, hatırlayacaksınız. sekiz bölüm yapmıştık. E, E-Futbol Ligi'ne falan da katılırız belki, onları da yaparız. Mervan'la zaten ne zaman isterse yaparız kapışma, karşılıklı maç. Ümidi'yle de ara ara yaparız ama bu rekabetçi ortam, kapışma ligi vesaire çok bana göre değilmiş. Biraz internet sıkıntısı yaşıyorum. Onu zaten bahane etmek istemiyorum. Ocak'ta çözülecek inşallah. Fiberim bağlanıyor sonunda. Ee, kısacası gençler, son yaptığım videolarda beni e, geldiğiniz zaman sesegel kanalına böyle suratsız, mutsuz videolarda görün istemiyorum yani. Asıl mevzu o biraz da. Canımı çok sıkıyordu çünkü onlar. Her videonun başında aman da bu maç güzel olsun, böyle eğleneyim falan diyorum ama benim oyun anlayışımı bir türlü oyuna yansıtamıyorum. İlk güncellemesi oyunun çok güzeldi. Neymar'la attığımız golleri hatırlayın. Sonra pek uymadı. Ee, asıl muhabbetler bunlar. Mervan'dan da, Ümit'ten de, Emrecan'dan da hepinizin huzurunda özür diliyorum. Biraz onları yarı yolda bıraktığım gibi oluyor.
Estağfurullah.
Hatta beni dedim ki sonuncu yapın. Yani <laughs> sonuncu yapın gider ayak. Ee, Emrecan da zaten askerden dönüyor. Artık e, ben de onları izleyeceğim. Siz de eğer seviyorsanız kapışmaları izleyin. Biz de dediğim gibi zaten devam edeceğiz. İşin özü bu. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Bu macera güzeldi. Sesegel kanalımızda inşallah iki bin yirmi üçte çok güzel içerikler olacak. Abone olmayı unutmayın, olur mu? Sizi seviyorum. Eğer sizi de yüzüstü bıraktığımı düşünüyorsanız sizden de özür diliyorum gençler. Cansınız valla.
Yok abi, estağfurullah.
Biliyorum çok aman da şampiyon ol falan diye çok şey yaptınız, yazdınız ama boş verin yani. Boş verin. Gönüllerin şampiyonu olalım. Sizi seviyorum.
Tabii.
Bakın burada da bir video var.
Her zaman.
Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi üstümden bir yük kalktı bu arada, onu da söyleyeyim, rahatladım yani. <laughs> Tokuştur kalpleri kalp kalbe karşı, işte bu.
<chuckles>
Sevgiyle kal.